Bodrum'da konut satışı bir önceki yılın ilk çeyreğine göre yüzde on altı düşerken bu düşüşten hem emlakçılar hem de inşaat firmaları olumsuz yönde etkileniyor. iki bin yirmi yılında tüm dünyayı etkisi altına alan koronavirüs pandemisi sonrası büyük kentlerden çok sayıda göç alan Bodrum'da hem yapılaşma hızı hem de konut fiyatları büyük artış gösterdi. Gelen talebe bağlı olarak Bodrum'un dört bir yanında çok sayıda konut inşa edildi. İlçede hızla artan konut fiyatları Avrupa başkentlerindeki rakamları bile aşma noktasına ulaştı. Son iki yıldır hayatın tüm alanlarında etkisini gösteren ekonomik kriz ve yüksek enflasyon sonrasında bankaların faiz oranları da artınca ülke genelinde olduğu gibi Bodrum'da da emlak sektöründeki hareketlilik yavaşladı. İlçedeki konut satışları geçen yılın ilk çeyreğine göre yüzde on altı azaldı. Türkiye genelinde bu azalma yüzde bir virgül üç olarak gerçekleşti. Konut satışlarındaki bu azalma inşaat sektörünü de olumsuz etkiliyor. Yarımadada yapılan binlerce konut alıcı beklerken inşaat firmaları da iki bin yirmi bir iki bin yirmi üç dönemindeki üretim hızını yavaşlattı. İlçede faaliyet gösteren bazı inşaat firmalarının ellerindeki stokları paraya çeviremeyince son zamanlarda finansman sorunu yaşadıkları kaydedildi. Bodrum Ticaret Odası'nda Başkan Yardımcılığı ve İnşaat Sektörü Meslek Komitesi üyeliği yapan İBAK İnşaat Yönetim Kurulu Başkanı İbrahim Akkaya, inşaat ve gayrimenkul sektörünün durumuyla ilgili Kent Haber'in sorularını yanıtladı. Bodrum'da özellikle banka kredisi kullanarak ev sahibi olmak isteyen kesimde bir azalışın olduğunu ifade eden Akkaya şunları dile getirdi.
Ee, İnşaat sektörünün bütün Türkiye'de bir e, duraksamaya girdiği, son bir yıl içinde duraksamaya girdiğini söyleyebiliriz. Tabii e, Bodrum da büyük Türkiye ekonomisinin bir parçası. Her ne kadar Bodrum'da işte ev alanlar ya da e, konut yatırımı, emlak yatırımı yapan insanlar e, Türkiye'deki ekonominin bir parçası olarak e, durgunluktan etkileniyorlar. E, buna bağlı olarak da buradaki e, inşaat sektöründe e, bir duraksama demeyelim de bir e, evvelki motivasyonun olmadığını görüyoruz. iki bin yirmi bir yirmi üç döneminde çok hızlı bir satın alma ve yeni yapı yapma girişimi iştahının azaldığını görüyoruz. Ancak hem Bodrum Tapu Sicil Müdürlüğü hem de emlakçılardan bir basit bir soruşturma yaparsanız Bodrum'daki gayrimenkul sektörünün Çok etkilenmediğini görürsünüz. Bu mertebe belki yüzde on civarındadır. Etkilenen e, satın alıcılar esas olarak e, banka kredisi kullanan satın alıcılar. Son üç ayın ortalaması bütün Türkiye'de yüzde kırk sekiz ile elli beş arasında azalma olduğu konut kredilerinde. E, bu yüzde elli sekiz ile e, şey yüzde kırk sekiz elli beş aralığı Bodrum'da belki yüzde seksen doksandır. Çünkü bizim konut alıcılarımızın e, e, talep ettikleri konutlar İstanbul'daki orta halinin aldığı konutlar gibi değil. Fiyatları çok yüksek. Bankaların da bu tür konutları e, kredilendirme arzusu zaten yok. İşte en yüksek krediler iki buçuk üç milyon civarında oluyor. Bundan faydalanıp konut almak isteyen e, bizim konut alıcılarımız e, çok azaldı. Belki yüzde seksen azaldı. Ama total içinde bunların sayısı az olduğu için e, Bodrum'daki gayrimenkul satışları ile ilgili azalmayı yüzde beş on mertebesinde görebiliriz.
Konut satışındaki azalmanın inşaat sektöründeki motivasyonun azalma oranını vermeyeceğini söyleyen İbrahim Akkaya şöyle konuştu.
İnşaat sektöründe bir şey var, yani finansman sorunu var. Biz inşaat sektörü olarak inşaat faaliyetlerimizin tamamını sattıklarımızla finanse etmiyoruz. Çok önemli bir kısmını da işte para piyasasından para kullanarak, yani bankalardan kredi çekerek e, finanse ediyoruz. E, son zamanlarda bütün Türkiye'de olduğu gibi Bodrum'da da bankalarımız inşaat e, firmalarına e, kredi sağlamakta çok istekli değiller. E, bu gerçekten hareketle e, Bodrum'daki inşaat sektöründe bir duraksama, duraksama, yavaşlama olduğunu ifade edebiliriz. E, basit bir araştırmayla e, hala Bodrum gibi bir ilçede, yani hem e, yapılaşma alanlarının sınırlı olduğu hem de işte e, iki yüz binin altında nüfusu olan bir ilçe olarak bir, bir milyon iki yüz ile bir, bir buçuk milyon metreküp arasında beton e, döküldüğü tespitini yapabiliriz. Bu belki de etrafımızdaki büyük iller arasında bile e, sıraya girecek bir e, rakam. E, e, ancak bir e, inşaatçı olarak e, ya da bu sektörün içinde olan biri olarak şunu söyleyebilirim. E, bugüne kadar, yani son on ay içindeki gelişmelerin Önümüzdeki günlere yansımalarının daha olumsuz olma ihtimali vardır. Özellikle konut, işte A plus olan değil de onun altında olan, e, orta hallinin alamayacağı ama iş adamı grubunun ya da beyaz yakalıların alacağı konut grubuna e, taleplerin azalacağını düşünüyorum. E, bir e, sevinilecek bir şey olabilir. E, Avrupalı konut alıcılarının e, son zamanlarda tekrar Bodrum'a yönlendiklerini görüyoruz. E, bu da bir sektöre bir hareketlik getirebilir.
İnşaat firmalarının ekonomik anlamda zor günler yaşayıp iflas etme aşamasına geldiği söylentileriyle ilgili de konuşan Botto Başkan Yardımcısı Akkaya sözlerini şöyle noktaladı.
Biliyorsunuz bütün böyle ekonomik yavaşlamalarda bir sürü e, şehir hikayeleri anlatılır. E, benim şahit olduğum bir şey yok. Ama şu kadarını e, düşünmek için uzman olmaya lüzum yok. Ekonomi zayıfladı mı, satın alma zayıfladı mı, krediye, paraya ulaşmak zorlaştı mı, e, firmaların zora düştükleri hikayeleri sık sık duyacağız. E, e, satış olmayınca, bankadan da paraya ulaşamayınca işte çekler döner, ödeme taahhütleri yerine getirilemez. Bizim sektörümüz de bir, neredeyse kapalı bir sektör. Herkesin birbirinden alışveriş yaptığı bir çok derinlikli olmayan bir sektör. Umarım bu duruma gelmeyiz ama işte bu muhtemel sonuçları böyle olabiliyor.
Tüm Girişimci Emlak Müşavirleri Derneği Bodrum Şube Başkanı Sevil Ece Gümüşkaparsa, Bodrum'da emlak piyasasındaki son durumu değerlendirdi. İlçede konut fiyatları hakkında bilgi veren Kapar şöyle konuştu.
Bodrum'da şu anda en ucuz ev, en uygun fiyatlı evlerin satıldığı Mumcular bölgesinde. Orada fiyatlar bir artı bir daireler iki milyon T L'den başlıyor. Bu da yaklaşık yetmiş bin euroya tekabül ediyor. Bodrum'daki en pahalı ev ise Bodrum'un en iyi sitelerinden birinde. Orası özel sahili olan bir site. Yani Bodrum'un en pahalı evleri ise orada bulunuyor ve yaklaşık otuz beş milyon euro civarında fiyatları.
Türkiye'de gayrimenkul satışlarında yüzde bir virgül üç düşüşün yaşandığını, Bodrum'da ise bu oranın yüzde on altıya ulaştığını söyleyen Sevil Ece Gümüşkapar şöyle konuştu.
Geçen yıldan bu yıla Bodrum'un ilk, Bodrum'da ilk çeyrekte e, konut satışları yüzde on altı düştü. Bu sene bin yedi yüz yirmi altı adet gayrimenkul satışı gerçekleşti. Bunların dokuz yüz altmışı konut, geri kalanları konut dışı gayrimenkul satışı. Türkiye genelinde de yine yılın ilk çeyreğinde gayrimenkul satışları yüzde bir nokta üç oranında düştü. E, biz Bodrum'da e, barınma ihtiyacından çok yazlık gayrimenkul sattığımız için ikinci ihtiyaçtan kaynaklanıyor. İkinci ihtiyaç evi olduğu için de son plana atılabilen bir ev. Burada fiyatlar şu anda ulaşılamaz yerlere geldi. Konut kredisi almak çok zor.
E, mevduat faiz oranları çok yüksek ve e, alıcılarımız yurt dışına yatırım yapmaya başladılar. Golden Visa da bizim için burada etkili satışların düşmesinde.
Alıcıların yurt dışına yatırım yapmasında altın vizenin çok etkili olduğunu söyleyen TÜGEM Bodrum Şube Başkanı Sevil Ece Gümüşkapar sözlerini şöyle sürdürdü.
Golden Vize altın vize olarak geçiyor. Avrupa'da oturum hakkı sağlanıyor. E, günümüzde bizim Bodrum'a yapacak olan yatırımcıların bir kısmı bu Golden altın vizeden yararlanmak için gayrimenkul almaya başladılar. Golden Vize almak için iki yüz elli bin eurodan başlayan fiyatlar var. Ee, örneğin Atina en yakın, Bodrum'a en yakın olan e, ilk ülke Yunanistan ve Atina'dan iki yüz elli bin euroya bir gayrimenkul aldığınızda altın vize sahibi de oluyorsunuz. Bu size Avrupa'da serbest dolaşım hakkı tanıyor, oturum izni veriyor, eğitim alma hakkı veriyor, sağlık sektöründen faydalanabiliyorsunuz. Ee, orada bir iş yapmak için farklı e, materyallere ihtiyacınız var ama yaşamak için altın vize yeterli. Onun yanı sıra İspanya beş yüz bin euroya Golden Visa veriyor.
Bodrum'daki konut fiyatlarının Avrupa başkentlerinin üzerine çıktığını anlatan Kapar şunları söyledi.
Bodrum'daki ev fiyatları Avrupa'daki başkentlerin şu anda neredeyse çarpı üç katı diyebilirim. Örneğin Barcelona'da, Barcelona'nın en iyi caddesinde bir iki artı bir daire almak istediğinde, istediğinizde bugün üç yüz elli bin euro, dört yüz bin euro bandında gayrimenkul bulabilirsiniz. Bodrum'un en iyi merkezlerinde iki artı bir daire fiyatları bugün minimumda yedi yüz bin euro civarında.
Tüm bu güncel olumsuzluklara rağmen Bodrum'da gayrimenkul yatırımının her zaman en güvenli yatırım aracı olduğunu ifade eden Sevil Ece Gümüşkapar sözlerini şöyle tamamladı.
Şu an biz emlak piyasası olarak uykudayız ve bunun uzun süreli olacağına inanmıyorum. Bodrum Türkiye'nin coğrafi ve fiziki açıdan tek ilçesi. Dolayısıyla Bodrum'da gayrimenkul her zaman en güvenli yatırım aracı ve her zaman kazandırır. Mevduat faiz oranlarının uzunca süre daha bu şekilde devam edeceğini matematik olarak da düşünmüyorum. Dolayısıyla mevduat faiz oranları düştüğünde, konut kredisi faiz oranları düştüğünde gayrimenkul alımı tekrar hızlanacaktır.